Bu içeriği üretmeden önce çok düşündük. İzlenir mi izlenmez mi diye bir kaygımız gördüğünüz üzere zaten yok. Fakat böyle bir konuyla ilgili ortaya izlenilebilir bir içerik çıkartmak da kolay değil. Özellikle YouTube'da bu tarz içerikler çok fazla ama ne yazık ki çoğu çok iyi kitaptı, çok beğendim, harikaymış, bir solukta bitiyor gibi yorum bile denmeyecek kadar yüzeysel şeylerden bahsediyor. Bugün bahsedeceğimiz roman elbette güzel bir eser. Sabırla okunduğunda son derece tatmin eden bir kitap. Okuduğunda beğenmeyecek bir okur olmayacağını düşünüyorum. Ha, bu kitabı beğenmek zorunda mısınız? Elbette zorundasınız. Fransız İhtilali'nin geçtiği her derste veya her konferans, seminer ve benzeri toplantılarda bu kitabın ya da yazarın adını mutlaka duymuşsunuzdur. Belki onlarca kişi bu kitabı okumanızı öğütlemiştir. O yüzden romanın tarihsel önemine değinmeyi, ne kadar kaliteli bir kitap olduğunu anlatmayı gereksiz buluyoruz. Bu videoda yapacağımız şey bir çağ kapatıp bir çağ açacak kadar deprem etkisi yaratan, belki de modern zamanların en önemli olayı olan Fransız İhtilali'ni mahalle ağzıyla değerlendirip kitabın ihtilalle bağlantılarını ele alacağız. Amacımız kesinlikle bir şeyler öğretmek değil. Öğrenmek isteyen için bu roman da dahil daha pek çok kaynak mevcut. Zaten YouTube'dan böyle şeyleri öğretmeye kalkmak çok tuhaf. Tek istediğimiz çok da iyi haberler alamadığımız şu günlerde daha makul konulardan konuşabilme yeteneğini kazanabilmek ya da gündemden kaçabilmek. Ama şuralara değil, daha anlamlı şeylere kaçabilmek. Yazarımız bu romanı Fransa'da gezerek ve Victor Hugo da dahil olmak üzere Fransız yazarlarla ve Fransız vatandaşlarla bir nevi röportaj yaparak elde ettiği bilgilerle yazmış. Dolayısıyla gazeteye tefrika edilerek var edilmiş bu romanın içeriğinin boş olması söz konusu bile olamaz. Her ne kadar ihtilalden yıllar sonra yazılmış olsa da Fransız ihtilali ile ilgili önemli bilgileri ya da ipuçlarını içerisinde barındırıyor. Aslında söz konusu bilgiler kesinlikle falancalar şu tarihte şuraya saldırmış, şunu esir almışlar, İlk şunu giyotine götürmüşler gibi hap bilgiler değil, ilgi çekici bir kurgunun içerisine yedirilmiş toplumsal ve sosyolojik gerçekler. Halk ve yönetim ya da soylular ve halk arasındaki ilişkiler, burjuva ve halk arasındaki özellikle ekonomik uçurum ve benzeri şeylere dikkat çekilmiş. Video içerisinde spoiler vermemeye özen göstereceğiz fakat içeriğin ne olduğu ile ilgili romandan birkaç bölüme değinmek gereğini hissediyoruz. Öncelikle şöyle absürt bir örnek verelim. Yıllardan beri konusu her açıldığında istihbarat teşkilatları ile ilgili şöyle bir duyum her yerde dolaşır. Bunun sebebi Kurtlar Vadisi'nin etkisi de olabilir. Hep söylenir ki istihbaratçılar hep yetim ve öksüz kimselerden seçilir ve bu kişilerin kimlikleri ölene kadar, hatta öldükten sonra dahi gizlenir. Bunun sebebi çok açık. Bu tür görevleri kaybedecek hiçbir şeyi olmayan insanlara vermek hedeflenir. Çünkü geride hiçbir şeyi kalmayacak olan insan bazı fedakarlıkları daha kolay yapar. Toplumu da bir birey olarak düşündüğümüzde romanın ana fikri hemen ortaya çıkıyor. Kaybedecek hiçbir şeyi olmayan toplumlar devrimlere, ihtilallere daha yatkın oluyorlar. Romanımız tıpkı adında olduğu gibi İki şehri birbiriyle ilintili ama birbirinden ayrı bölümlerle anlatıyor. Yaklaşık 45 bölümden oluşan eserin 19 bölümü Londra'da, 24 bölümü de Paris'te geçiyor. Paris'te geçen ilk bölümde garip bir olay anlatılıyor. Bir bara depolanmak üzere küp küp şarap getiriliyor. Küplerden birisi taşınma esnasında düşüyor ve kırılıyor. Haliyle kırılan küpten litrelerce şarap sokağa doğru akmaya başlıyor. Akan şarabı gören çevre sakinleri bir anda küpten akan şaraba hücum ediyor. Küpün kırık parçalarını emenler, parkelere dökülen şarabı yalayanlar, birikenleri avuçlayıp içenler, kısacası çok trajik bir sahneye şahit oluyoruz. Burası romanın geri kalanını okumadığınız sürece pek anlayabileceğiniz bir yer değil. Sayfalar ilerledikçe hem bu sahnenin hatırasıyla hem de diğer sahnelerde şahit olduğumuz manzaralarla birlikte sanki ilk defa gittiğimiz fakir bir ülkeyi keşfediyormuş gibi yavaş yavaş karamsarlıkla karışık bir acıma duygusu hissetmeye başlıyoruz. Elbette ki ilk Paris bölümünde olduğu gibi diğer yaşanan olaylar da aslında bir kıtlık veya ekonomik bir krizin sonucunda yaşanmıyor. Tüm bunların sebebi aslında soyluların ve yöneticilerin açgözlülükleriyle birleşen ağır vergiler. Açgözlülük diyoruz fakat o dönemin Fransa'sındaki açgözlülük çok aşırı ve törensel boyutlar kazanmış. Bunu da yine ilk okuduğumuzda anlamlandıramadığımız, sayfalar aktıkça anlayabileceğimiz biraz tiyatral gibi gelecek şu bölümle idrak edebiliyoruz. Evet, bu iş için gerçekten de şaşa ile donanmış 4 adam gerekiyordu. Bu 4 adamın başlarındaki kişi, Monsenyör'ün modasını takip ettiği için cebinde en az 2 altın saat olmadan yaşayamazdı. Çikolatanın Monsenyör'ün dudaklarına erişebilme bahtiyarlığına ulaşabilmesi için öncelikle bir hizmetçinin çikolata kasesini Monsenyör'ün mukaddes huzuruna ulaştırması gerekiyordu. İkinci bir hizmetçi ise bu iş için yanında taşıdığı küçük bir aletle Monsenyör'ün çikolatasını öğütüyor ve köpürtüyordu. Üçüncü hizmetçi Monsenyör'e peçetesini uzatıyor, dördüncüsü 2 altın saati olan ise Monsenyör'ün çikolatasını dolduruyordu. Anladınız mı? Monsenyör dediğimiz herif hepi topu bir kase çikolata içecek. Bunu pekala kendi yapabilir. Ama kibir, açgözlülük, piçlik öyle bir boyut kazanmış ki adam bunun için 4 hizmetçi ayarlamış. Bu 4 hizmetçinin kimi kaseyi tutuyor, kimi odaya getiriyor, kimi bilmem adamın ağzına götürüyor. Bir sürü saçmalık. Romantik akımın etkisiyle yazılmış sıradan romanlardan birisi olsa belki bu kadar etkilemez. Yalnız anlatılanlar tarihin ta kendisi. Romanın etkisi biraz da bu yüzden olsa gerek çok büyük. Sokaklardaki yabani otları kaynatıp onu da yemek niyetine yiyen, bir marki tarafından öldürülen çocuğu için kendisine para teklif edilen baba, artık vergi ödeyemeyecek kadar fakirleşmiş köylü halkının dehşet verici betimlemeleri. Bu eser her şeyiyle çok etkileyici ve yaralayıcı. İşte bu bölümler devrime kadar olan süreci anlatıyor ki buraları okuduğunuzda ha demek ki ihtilaller, devrimler öyle ha deyince olmuyor diyorsunuz. Ve bir şekilde o ana kadar okuduklarınızın üzerine hiçbir şey çıkamaz zannediyorsunuz ki Fransız devrimi bir anda başlayıverip sizi şaşırtıyor. Bir anda haksızlığa uğrayanların haksızlıklarına şahit oluyorsunuz. Farklı amaçlarla planlanmış devrim bir anda şiddete aç bir toplumun karnını doyurmak için bir araç haline geliyor. Devrimle birlikte doğan giyotin, ki romanda bu idam aracı daha yumuşak bir dille ifade edilmiş, bir anda suçlu suçsuz herkesi kurban etmeye başlıyor. Etkileyici ve başarılı bir kurgu içerisinde hem Londra'nın hem de Paris'in sosyal, siyasal hatta hukuki açıdan durumunu pek detaylı olmasa da fikir verebilecek düzeyde aktaran, aşkı, cesareti ve sizi muhtemelen en çok etkileyecek final sahnesiyle de fedakarlığı işleyen, dünyanın en çok satan kitabı olan bu romanı illaki okuyun, mutlaka okuyun. Okuyun ya, okuyun, memur olun, şey olun. Okuyun ya, YouTuber olun, influencer olun.